Merhaba arkadaşlar, Nurican Oyunda'nın Hayatta Kalmanın ilk bölümüne hoş geldiniz. Kaç gündür bekliyordunuz, ben sonunda geldi. Erman yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Erman'la yeni bir en baştan başlıyoruz hayatta kalmaya. Ve direkt eşyalar alalım. Erman eşit şeyleri al. Dur. Elmaları tam sen al. Zaten hemen aldım. Direkt balta kırılana kadar ağaç kes.
Abi sandığı alayım.
Sandığı al al. Bir daha yapmaz. Evet arkadaşlar, 47 abone olmuşum. Çok teşekkür ederim. Ağaçlar niye gelmiyor? Erman. Erman. Alo. Ha. Erman. Hattan düştüler. Dur şimdi gelir. Ben bari kesmeye devam edeyim. O şimdi gelir. Arar beni de.
Ne?
Geldin mi?
Ne?
Ha tamam. Az önce sesme oyun bir şey oldu da. Evet arkadaşlar, dediğim gibi işte 47 abone olmuş. Çok teşekkür ederim.
48.
Ha 48. Benden iyi biliyorsun. Ve bir videomu 220 küsür izlenme olmuş. Onun için de teşekkür ederim.
Yok. Yok. Teşekkür ederim.
Evet, bu videoya da Erman geldiği için 13 like veya üstü. Değil mi?
<laughs> Ben ne diyor?
Ne?
Oğlum ağaçlar tüketmişsin abi ağaç mı?
<laughs> Diğer hayatta kalmaya işte demiştim. Evi game mode'dan yapayım modern yoksa normal mi? Game mode'dan yap demişsiniz. Ve bunun için aynı şeyi söylüyorum. Onu da gene yoruma yazarsanız sevinirim. O ben de oğlum 16 tane beyaz, 21 tane siyah.
Zaten bir tane kalk hasta oğlum keseceğim.
Yani.
Beyazlar beyazlar ve çok kesim 22. Bir tane.
Kes oğlum, yeri falan yaparız. Böyle şekil bir tane yaparız. Sen benim hayatta kalmayan videosunu izledim, ne şekil evet. Bu arada Erman'ın şey diyemiyorum. Ha, YouTube'un kanalın linkini aşağıya koyacağım, ona da abone olursunuz.
Kaç
Kaç gündür bana abone oluyorsunuz hep Erman Erman. Aa geldi. <laughs> Erman sen bir de elmalar aldın, bana hiç elma vermeden azıcık da vereceğim. Dur abi, domuz var, domuz kes.
Ben iki tane aydın yok.
Dur, domuz keseceğim. İyi kestim.
Hop. Ana bunu niye topladım? Ha, ana bunu niye?
Arada bu bana niye kasaya? Bir anda düşüyor. Bir anda hızlanıyor.
Şimdi var
Sen neredesin?
Ben abi
Ne tarafa da?
Allah ne verirse yardım için bir tarafa.
Ha.
Tamam.
Tamam odun yedi. Sende şu an kaç tane odun var?
Bayağı var. 64 tane gitmiş şu an bir tanesi.
Oho. Bende de bayağı var. Şey gerek yok oğlum daha lan, dolu dolu.
Bak şuraya kadar kalsın. Yok bak. Tamam yeter bu kadar ya.
Aynen, ben de niye kasıyor anlamadım. 5 dakika beklesene. Göz açısından ya düşüreyim. Oho. Boş ver, ben görmeyeyim, sen görürsün ilerleri. Hah tamam ya, ben de diyorum niye kasıyor.
Koyun kesem yok. Altına koyun kesem
Allah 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 Allah. Bu arada arkadaşlar bir tane premium hesap alıyorum. Artık yeni şeyimiz MCSG olacak. Erman da alacak değil mi Erman?
Yani.
Beraber çekeriz. İşte challenge falan. Ve kardeşim de gelecek. Eğer tabi o da alabilirse, parasını biriktiriyor hala. Kaç liraydı? Şey, en üst seviye 40 mı ne? Öyle bir şeydi galiba değil mi? Öyle bir şeydi ama.
Nereye de bak bu karşıya da.
Evi mi? Aynen aynen. Ama bir dakika oğlum, orası ada, gel gel. Ada da olmaz.
Hatta
Ama oğlum madene falan ineceğiz ya. Zaten bura kumsal da.
burada buraya kırdım da.
Ha iyi tamam, haydi seni mi kıracağım?
Hadi
Oğlum benim 8 levelim var la. Kanki dur, kumları sen bir tane crafting table, ha iki bir tane kürek yap da şu kumları kaz, cam yapacağız ya.
iki tane.
Kanki ev iki katlı olsun. Üst kat benim mi?
Ha, Game Mode'da ne bulursa
Neyi?
Game Mode'da ne yapıyor?
İsterlerse istemezlerse yapmayacağız. Oylamaya göre hangi oy daha fazlaysa o ya. Öyle.
Daha bir şey bilmiyorum. Abi acayip aldı.
Kanki dur. Ha ver bana, ben temellerini yapayım da. En son şey yaparız. Dur oğlum, şu odunları da yap. Of ana. Bayağı odunumuz var lan. Dur temel olarak şu evin kapısı ne tarafa bakacak?
Bak bir tane bak şöyle.
Kırdığın tarafa baksın. Yok, şu sahile doğru baksın lan, dur. Onun için şuradan bayağı büyük olsun, iki kat olsun. Üst kat sen mi istersin yoksa alt katı mı?
Ya bir reis başka bir şey kalmadı.
Ne?
Direkt bitiyor. Bu kadar küçük mü edecek bu kadar?
Küçük dediğin oğlum, eğer isterse zaten game mode'dan yapacağız ya. Şimdilik.
Oo. Gördüm.
Ne oldu?
Abla haftaya abla bir tane vardı. Abla kırdım. Hepsi düştü abla aşağı. Nasıl oldu anlamadım ya.
Oğlum kumun kırdığında al üstüne.
Ya oğlum. Şimdi ne alakası var şimdi? Bu bir şey olarak kıraya. Bak. Yan tarafını kıraya. Yan tarafa sağ buraya bir yolu da çok kıraya buraya. Yeri kaldı. Abi yeri abi.
Tamam işte oğlum, evin şey temeli bu da koy.
Abi bir blok koy.
Nere?
Oraya bir.
Niye?
Neyse.
Ha.
Niye öyle ettin ki?
La şeyleri atayım içine de. Ben hakim içeri ya şunu alayım istiyorum.
Anam ben de chest'i açtım. Kanki sen yemek kesmeye git, ben ona kadar zaten evi tamamlarım. Şöyle yapayım mı bak? Şurası bir blok, şurası cam.
Ya sen et de biz kırar buraya da kap şey bitiyor buraya da edeyim şey. Çünkü hemen kürek bitir. Şöyle baltalan bitireyim. Hop. Hop. Balta bitir. Hadi bir.
Bir dakika ya, bu niye kasıyor? Dur şunu ben bir ayarlayayım ya.
Bir de ayarlı.
Arkadaşlar Fraps'a çektiğim için arada bir işte duracaktır zaten de. Onu ben sonra kapatacağım. Ey şunu ne yaptık? Ey. Heh. Yani arada bir video gidebilir.
Yok oğlum. Koyun kasayım mı yatar yatar.
Oha. Akşam mı oldu lan?
Ya oğlum ya.
Oğlum.
Hayır düştüm abi.
Sanki şey. Koyun da yok, ne yapacağız?
Ama koyun peşine, zombi de benim peşime.
Ha. Keseriz. Kılıcını aldın mı? Ya ölsen de bir şey yok. İtem var mı sende? Yok.
Valla var. Gitme gitme. Bak.
Allah, zombiler geliyor lan.
Üç tane koç.
Kanki Allah. Lan bir evi yapsaydık lan.
Ev kal, ev kal, ev kal abi. Mesleğim yok.
Eve gel la o zaman.
Buraya geliyor.
Koyun kestin mi? 3 tane yün lazım ya.
Ya uçak mahalle demiş. Örümceğe baktı abi ne
La game mode'dan alalım bari de kırarız sonra ya. Erman.
Dur abi. Yok yok. Bir şey olmaz. Sabahlara dayanırım. Geliyor oğlum geliyor. Kıyamet bunu ev kurarım. O da anın kaldı.
<laughs>
Kazman yok bir de kazma yok.
Tamam tamam giremezler. Ana girerler oğlum. Ocak da yapamazsınız ya mecbur.
Oğlum çabuk buraya kapa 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 kapa.
Erman time set yaz bari ya, ne yapalım yoksa. Aha eşit olmadı bak. Şimdi. Ha yok lan tamam.
Hemen telefon yok da.
<laughs> Müzik güzel. Bir dakika arkadaşlar, videoyu bir durdurmamız lazım. Benimle ilgili bir sorun var şu an. Evet arkadaşlar geri döndük, kusura bakmayın. Bir sorun yaşadık. Bak kanki sen stickleri ne yaptın ya? Şu 12'yi full stick yapalım.
Teste bak ya da yapılanmış biçim abi.
Ne?
Teste bak da diyor. Ey, ha toprak var.
Peki bunu at, şunu al da. Oho. Kanki biz var ya cam bayağı yapacağız.
La abla habla koma abi.
Ne diyorsun oğlum, kasıyorum ama altını şey yapacağım.
Abi şey koma bak. Başka tabakasını abi koma. Dışarı dışarı koma ya.
Niye lan? Niye oğlum manyak?
Ya manyak zombi baskını var da girsin içeri de.
Ya girsin de.
Oturup.
Oğlum sen taş katsana taş.
Bastım da abi esnaf.
Şey ocak yap. Önemli olan ocak. Aa zombi geldi lan arkanda.
Sen içine öldür Nasıl seçelim ha zaten.
Tamam.
Tamam ben şeyi kaça geleyim ya koruyayım.
İki taş kılıç, bir de ocak yap.
La büyük lan bir ocak bir şey kalkmış oraya.
Ha.
Ben çabuk söyle ha.
Dur, çıkıyorum da.
Evet.
Kanki ha iyi yere koydum, tamam. Çabuk cam yapıyor mu?
Kum koy oraya, kum kum. Kum yok.
Kumu mu? Tamam dur. Oha 64 tane kumum var. İki kat yapacağız ya. Cam güzel olur.
Ablam mı kapatacak orayı?
Ha aynen aynen. Dur dur dur. Beyazdan beyazdan.
Tamam da ben bunu sorduğumda kıramıyorum.
Ha, attımsa. O yeter ya, 64 tane var, yeter o. Onu kırmasaydın daha iyiydi ama ne kır tamam. Ama da kır. Evet arkadaşlar, video durdu. Şimdi ikinci parta geçtik. Video görmemişim neden durduğunda, bu ben sana attım değil galiba, değil mi? Dur. Kanki şöyle yapacağız bak, şu gördüğün chest var ya, açtığım bak, kapattım. Bu blok.
Ben ettim onları, ettim. O şey stick kılıç gibi, bu da şey gibi. Hadi hadi. Başla.
Ne?
Ama öylesine başladım. İşten ben canları koyuyorum.
Bu arada arkadaşlar
Bir de game mode, bir de game mode'ları değil ama nasıl kuracağım ama. İşiniz olmayacak.
aynen abi, de game mode'dan istemezlerse ne oğlum bu evde güzel olur gibime geliyor. Aha. Oğlum beyaz odun var mı da?
Yok.
Aha.
Uzakta. Evet.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok, tamam. Bu mu lan o?
Var mı?
Varmış bende zaten.
Yok. Yokmuş. Tamam.
Aha lan dışarıda koyun var lan. Aa yok lan.
Şöyle koy. Bir tabii.
Kumu koyun zannettim yuh.
Abi kız.
On baltan yok.
Yoksa balta yapacağım.
Burası ne? Orası ne yeri?
Ne abrası?
Ha bu ilk chest. Kılıç mı ne?
Yemek yemek. Ben gideceğim madene gideceğim.
Bu mu? Ha bu lan, ha bu. Gitme gitme dur. Şu
Abi bak abi açtım yemek.
yemek tamam. Şu hangi ne?
Hemen zombi geldi, aç kapıyı. Zombi.
La zombi diye mi korkacağız la? Aha girdi lan. Lan siktir.
<laughs> Zombi.
Oo bayağı geliyor. Aç lan kapıyı.
Nereden geldi oğlum buraya? Buraya.
Buraya küreği koy, baltayı koy.
Çabuk buraya. Debelleşiyorum. Ha bunu aldım.
İyi alırsın da sen.
Ne tamam.
Aa lan yünümüz varmış demiyorsun.
Bir tane dört tane vardı ama altı tane istiyor.
Üf, aynen öyle. Bir tane yatak yapayım da.
İkimiz zaman mı yatacak? Ne yap?
<laughs> İkimiz daha yatsak he.
<laughs> Zombi gel. Öldür. Kaçar.
Daha yollama lan bir şey.
Creeper emiciler dolu duruyor bu. Creeper emiciler patlayın. Gü.
Kanki o yemeklerin olduğu yere bir de gereksiz tohum, mum, ip mip.
Hadi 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 patlama. Aman.
2, 4 tane creeper'la oraya cebelleştim kaç. Enderman var abi.
Ne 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 ne.
Abi zombi aldı dedim sağda ami.
Ne diyorsun?
Abi zombi aldı dedim sağda gelin şimdi.
İyi gelsin bakayım nereden girecek. Aha lan ana yetmedi lan, zam yetmedi.
Bir tane var oraya alın. <laughs> Bak bir tane yatak etmiş. Ami.
Lan bana bir yemek ver bakayım.
Aynen yemek yok. Kuzi kaptan. Kuzi. Aha. Okçile var abi.
Bu yatak burada durmayacak Allah. Aa oh be akşam oluyor ya.
Sabah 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 sabah.
Lan adam geldi ooo.
Adam geldi.
Aynen alışmışım hangi oynama adam geldi.
Aa çürük et buldum. O bile razı.
<laughs> Şimdi kabile koyalım da gelmesin.
Zehirlen.
Hangi gel de şimdi madeni biliyorum abi, evin üstünü bile kapamamışım.
Ya madem bir yere şey geliyor, örümcek geliyor.
Lan az ev etmeme yardım et lan abi, üstünü bir kapa ya. Allah bu odunla kapa bakayım. Sen zehir mi attı ne etti?
Doğru. Yok yok yedim şey. La aldın olar vermedim bari.
Hayır verdim.
Vermişsin de o tarafa gitmiş.
Ne? Aa enderman. Aa yok okçuymuş lan. Kanki ileriki levelde şey ok yaparız. Bir de
Ben yanlış koydum yerleri kırdım.
kanki şey yaparız ha. Şeye gideriz.
Evet.
Cehennem vardı ya.
Ha?
Cehennem. Kanka olsa ne?
Yani oksijen kasılıyor. Bir tane zor kasılıyor. Kovalar, demir lazım. Demir edeceğiz sonra elmas kazma edeceğiz.
Yani dur. Demir ek zırh.
Ha geliyor geldi geldi. Ay.
Ama bu ne dur?
Spiderman geldi. Tabii tabii ki. O yerim. Ey hayır. Hayır hadi hadi. Çek lan küt kafanı çek. Girdi.
Aldım.
Allah kırdım.
Aldım. <laughs> Aldım.
Evet.
Kanki şimdi hem koyun hem de yemek avına. Yayla. Bekle.
Sen git ben evi tamamlayayım.
Bir kılıç mılıç edelim. Yok ilk bir taş yapalım lan. Taş gidip kasalım bir dur.
Git kas attı sağ kazma arkan kazma var.
Oğlum.
Ben evi tamamlayayım.
Birkaç tane kazma etsene.
Etti oğlum.
Etti. Sen de geliyorsun yardımı.
Sen
Sen buraya ne için geldin?
üst kat edeceğim. Bak serveri kapatırım.
Allah Allah seve verdi artist kediyi. Almam seni videoyu. Sonra bağ yine atalanacaktı.
Alma lan. Evet senin sorun. Bir şey de ona abone.
Hemen gelmek istemiydi. Zorla aldım onu.
Yalan diyen ağzını yüzünü.
<laughs> Yalan niye diyorsun bana?
Kaç kattı lan? O tarafı. Kaç 1, 2, 3, 4, 4 kilo.
Abi ne diyorsun?
2,
Haydi ya. Ha.
4 bloklu kaç blok etmişim? 3, 4, 5 blok etmişim abi. Bir kap.
Kanka kaç dakika olacak ya?
5
Ben şu taşları kazıyım, chest'e koyayım, işte kılıçlar falan yapayım da videoyu bitireyim ben. Kaç dakika oldu ki? Dur şunu bir kapat. 15 dakika şu an. Önceden de bir 10 dakika vardı.
25 dakika. Kesersin biraz geldi.
Ne?
Evet.
Tamam şey yapar mı ya? 20 dakika olsun tamam. Şu da bitsin. Video durduğunda açarım video, işte hoşça kal deriz, biter.
İki tane domuz.
İnşallah game mode'dan yapmamızı isterler. Bence isteyin yani, bence. Güzel ev istiyorsanız isteyin. Değil mi Erman?
Ben de 25 tane de.
Yeter oğlum 30 tane ya.
Mesela
Ama niye ettin lan? O üst kat benimdi.
çünkü ama pencereliğe falan yapsa pencereliğe tarafı.
İyi daha. Kapıyı bu niyeymiş? Kapat. Gene kastı söyleyeceğim. Şimdi ne edeyim? Şimdi 1, 2,
Yemek var mı sana?
kanki 4 tane chest'te var. 4 tane taş kılıç. 3, 4, 5, 4, pardon 4 tane de kazma. Diğerlerinde şekil olsun diye olacak. Tamam. Şimdi şuraya koy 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 koy. Chest'ten alırsın.
Ne
Bağcam niye veriyorsun? Koy chest'e de.
Bir şey almış. Hadi yemek ye. Ha yemek ye. Yemek pişirin yemek ye.
Oyunda. Ha buraya. Ha bu yatağı bir kıralım bakayım. Bu yatağı
Mesela üst kat evden üçüncü ustaya kalırsa.
üst kat mı?
Ya basınç tabakası ettim ha şimdi. Vay be. Bak bugün çıktılar ben abi yani koy.
Tamam dur. Yatağı şimdi kabraya koyayım. Üst kata ya da ağrıya dur bir şey der. Bilmiyorum.
Bunun ev bok gibi gözüküyor orada.
Oğlum ev şekil olsun diye birkaç tane daha crafting table edeceğim.
Ya orada toplayacağız.
Yok lan chest diyor. Hey bir de aldım olay.
Ha, koyayım. Koyayım lazım ya.
İyi olsun, şekil olsun.
Ne yap?
Şöyle. Bir de şöyle. Şöyle şöyle. Buraya bir tane. <laughs> Oğlum ev çok güzel oldu lan. Eve baksana.
Evet değil. Ama Hayır.
Tamam. Şimdi neydi oğlum biliyor musun Erman? Ben üst kata merdiven edeyim üstte ve
Da ederim hani sen bırak var da.
sıkıntı yok bende de yok.
Evet.
Oğlum o değil, odun da bitecek ha.
Kapatma yok. Ben kapatma açtığım yeri kapat. Trafiği kapat.
Hangi odunlar etmişsin onu belli değil.
Ya var ya 64. Hep.
Benim odun bitiyor.
Bak koyun. Tuhaf ettim buraya koyun bulamadım. Full domuz.
Dur kanki ha buradan havle çıkış yapalım abi. Bir.
Ben kayboldum bari.
Şöyle şöyle koysak.
Ben kaybolmam zorunda.
Tamam, bir tane merdiven yapayım.
Ben kaybolmam zorunda.
Kaybolduysa ne olursun dayım. Evet.
TF diye bir şey var zorunda.
Ha?
TF. Oh.
Arkadaşlar videonun başından söylemiş olmalıyım. Benim
Kurt, kemik var mı sen?
ne?
Kemik.
Yok lan.
Aa buraya kurt var.
Kurt niye sokuyor? Sal kurtu.
Yok yok.
Sal kurtu.
Aa. Hadi Nurican'dı video. Ben bunu önce de eğitmiştim. Yalnız buraya kesin.
Kes. O meseleyi sana soracağım ama.
<laughs> Ama buraya nasıl geldi o? Demek buralara önceden dolaştığım bir yer var.
Ya da hemen yanıma gel de bari. Videoyu bitirelim haydi. Üstü katını falan bir dahaki videoda tamamlar. Haydi.
Peki geliyor.
Haydi gel.
Geliyorum.
Hadi evimin kadını gel.
Ağzını yüzünü abi.
<laughs> Ne tarafa gitti ya bu? Işınlandı bu.
Kendime işitmedim bence. Hop.
Ha hadi. Evet arkadaşlar, bugün videoda bu kadardı. Erman diyordunuz, alın size Erman.
Ağzını yüzünü.
<laughs> Dur lan, dur dur dur, öldüm öldüm öldüm. Dur.
Ev boklu.
İşte.